Değerli izleyenler, T V Net ekranlarında Sağlık Raporu programına hoş geldiniz. Bugün çok önemli bir konuyu konuşacağız. Kansızlık, e, Türkiye'de kan kanserleri ve kemik iliği nakli konusunu konuşacağız. Değerli bir uzmanımız var. Profesör Doktor Teoman Soysal. Kendisi hem Türk Hematoloji Derneği Başkanı hem de İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi İç Hastalıkları Anabilim Dalı Başkanı ve Hematoloji Bilim Dalı Başkanı. Bir solukta söyledim hocam. <laughs> Günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim. Günaydın, hoş buldum.
Teşekkürler bu yolunuzun arasında davetimizi kabul ettiğiniz için.
Memnuniyetle. Ben de teşekkür ediyorum çağırdığınız için.
Hocam şimdi aşı konusunda bahsettik. Neleri konuşacağız? Üç ana konu üzerinde ilerleyeceğiz. Ee, isterseniz hocam e, biraz ilk açılışımızda kansızlıkla başlayalım. Daha sonra kansızlıktan sonra kan kanserleri, lösemi, lenfoma, miyelom ve kemik iliği nakli sürecine gelelim.
Tamam.
Hocam şimdi kansızlık kansızlık hepimizin dilinde. Kansızsındır, yorgunsundur, yorgunluğun nedeni budur. Kansız kalmaman lazım, şu yemeğine içmene dikkat etmen lazım diyoruz ama siz bir söyleyin bize bu kansızlık nedir, nedir çaresi?
Şimdi kansızlık bizim tıbbi olarak tanımladığımız şekliyle kandaki hemoglobin miktarının normalin altında olması.
Evet. Evet.
Hemoglobin diyoruz çünkü hemoglobin vücudumuzda oksijeni taşıyan ana madde.
Evet.
Kırmızı kan hücrelerinin içinde bulunuyor hemoglobinde.
Evet.
Kansızlık olduğunda, yani kırmızı kan hücreleri ve hemoglobin eksildiğinde vücudumuzda oksijen taşıma kapasitemiz azalıyor. Böylelikle organların, kaslarımızın, organlarımızın, dokularımızın yeterli oksijenle temas edememesi gibi bir durum ortaya çıkıyor.
Evet.
Bu da çeşitli fonksiyon bozukluklarına yol açıyor. Kişiler kendilerini e, bu belirtilerle doktora ifade etmiş oluyorlar. Bunlara da biz kansızlık belirtileri diyoruz.
Nedir hocam bu belirtiler? Sizin en dikkate aldığınız belirtiler diyelim.
Evet, şimdi ailede düşünün, bireylerden bir tanesini diğerleri izliyorlar. İşte solukluk fark edebilirler. Onun biraz daha halsiz veya daha önce yaptığı eforları yapamadığını fark edebilirler. Örneğin çok hızlı yürüyebiliyordum, artık yürüyemiyorum, yokuş merdiven çıkamıyorum, kolay yoruluyorum gibi yakınmalar olabilir. Tabii bu kansızlığın oluşum süreciyle ilişkilidir. Hızlı oluşursa kansızlık, bu belirtiler çok daha belirgin olur ama yavaş ve zaman içinde gelişirse vücut bu kansızlığa adapte de olur ve belirtiler çok aşikar olmayabilir. Onun dışında e, kolay yorulmalar demiştim. Yine kansızlığın tipine göre eklenen bir takım belirtiler var.
Evet.
Mesela Türkiye'de, Türkiye'de ve dünyada en çok görülen kansızlık e, tipi demir eksikliğine bağlı olan kansızlık. Demir eksikliğinde ek belirtiler olur. Örneğin işte saç kırılmaları, saç dökülmeleri, yani bu halsizlik, solukluk, kolay yorulma, çarpıntı, gibi belirtilere ek olarak e, dudak kenarlarında çatlaklar, yaralar e, olabilir.
Neler olur? Onun Bunlar da oluyor.
E, tırnak kırılmaları olabilir.
Hı hı.
E, bunlar demir eksikliğine özel belirtiler olarak karşımıza çıkabilir. Tabii yaş da belirtileri belirleyen önemli bir faktör.
Hangi yaş grubunda hocam biz daha fazla görüyoruz ya da hastalık grubunda diyelim belki.
Şimdi kansızlığın çok çeşitli tipi olduğu için mesela doğumsal nedenlerle, kalıtsal nedenlerle daha doğrusu ortaya çıkan kansızlıklar çocukluktan itibaren, doğumdan itibaren görülürler. Buna karşılık edinsel, yani daha sonra yaşam içinde bir sebeple ortaya çıkan kansızlıklar her yaşta görülebilir. Onlar kansızlığın tipine bağlı olmak üzere değişkenlik gösterebilir. Yine toplumda sık görülebileceğini söz et, belirttiğimiz demir eksikliği anemisine örnek verelim. Bu yaşamın belirli dönemleri demir eksikliği için risk dönemlerini oluşturuyor. Büyüme ve gelişme dönemleri önemli. Kadınlarda menstruasyonun başlamasıyla birlikte doğurganlık dönemleri önemli.
Menopoz dönemi.
Doğumlar ve emzirme dönemleri yine kansızlığı kolaylaştıran nedenler. Yani yaşam bu dönemlerinde, menopoz döneminde kadınlarda adet kanamaları sonlandığından aylık kayıplar azaldığı için e, ona bağlı kansızlık riski ortadan kalkıyor veya azalıyor diyelim.
Menopoz dönemi hocam. Orada bağlayabilir miyiz biraz? Kalkıyor.
Ama yaşla birlikte ortaya çıkan kansızlık nedenleri bu, bu defa önemli oluyor.
Evet.
Örneğin erişkin erkeklerde demir eksikliği rastladığımızda, saptadığımızda tabii herkes için geçerlidir ama o yaş grubu için özellikle önemli olduğundan ayrıca söyledim. E, sindirim sistemi hastalıklarını mutlaka gözden geçirmek gerekiyor. Bu yani asla içine düşülmemesi gereken bir hatadır. E, herhangi bir kansızlığı doğrudan demir eksikliği olarak algılayıp herkese demir eksikliği gibi tedavi etmek veya bilinçsizce komşunun ilacını kullanırcasına demir hapları almak bir yanlışlıktır. Bir de eğer demir eksikliği ise sebebini araştırmamak ayrı bir e, hata olur.
Araştırmak lazım.
Bazen demir eksikliğine neden olan hastalık onun demir eksikliğinin sebebi araştırılırken saptanır. Bu da kritiktir çünkü e, bunda bir gecikme belki altta yatan hastalığın gecikmesine neden olacaktır.
Hocam biz orada yanlış bir şey yaparsak belki o hastalığı örtmüş oluyoruz.
Tabii ki başka bir hastalığın teşhis edilmesini engellemiş de oluyoruz.
Teşhisini engellemiş oluyoruz.
Bu bakımdan yani e, mutlaka bu belirtiler olduğunda hekime danışmalı. Bunlar öyle çok zor teşhis edilen hastalıklar değil.
Bir kan sayımıyla hemogram diyoruz.
E, basit bir kan sayımıyla, şimdi artık hekime ve sağlık hizmetlerine ulaşım da son derece kolay, yaygın. O nedenle doğrusunu yapmak, hekime başvurmak, sağlık kuruluşlarına başvurmak en doğrusudur.
Hocam şey dediniz, demir eksikliği kansızlığın en önemli nedenlerinden biri, en azından öyle diyoruz.
Evet, en sık
Peki en sık görülen? Hocam demir eksikliği, biz niye bu kadar demir eksikliği görüyoruz, yaşıyoruz? Biz neleri yanlış yapıyoruz? Günlük hayatta beslenmede ya da başka ne etkenleri var?
önemli tabii. Şimdi Şöyle anlatayım. Bir kere erişkin bir doğurganlık çağındaki bir kadın aynı yaştaki bir erkeğe göre demir ihtiyacı iki kat fazla. Yine büyüme gelişme dönemlerinde de demir ihtiyacı daha fazla oluyor. Dolayısıyla bu dönemlerde demirin alımının, yani gıdayla alımının iyi karşılanması gerekiyor. En iyi demir kaynakları nelerdir gıdalarda?
Veren. Evet.
Kırmızı et en iyi demir kaynağıdır. Emilim oranı da en yüksektir. Onun dışında diğer et ürünleri demir içerir. Tabii sadece ette değil, başka gıdalarda da demir almak mümkündür.
Neler hocam? Belki et hani yemeyen var.
Yani kuru baklagiller, iyi pişirilmiş kuru, kuru baklagiller, e, kuru yemişler, özellikle kuru üzüm, kuru kayısı gibi, e, fındık vesaire, yani bu gıda maddelerinde, yumurtada yine demir mümkün vardır.
Hı hı.
İnek sütünde de demir vardır ama emilimi iyi değildir. Örneğin çocukların inek sütüyle besleniyor olması yeterli demir almadıkları anlamına geliyor. Özellikle süt çocukluğu döneminde bu gibi faktörler önemli. Demek ki gıdayla yeterli demir alacağız ama sadece he, yani şöyle bakalım.
Alacağız ama takviye gerek var mı hocam?
Özellikle çocuk hekimi arkadaşlarım bunu çok daha iyi anlatırlar ama yani süt çocukluğunun belli dönemleri demir eksikliği açısından riskli olduğu için süt çocukluğunun beslenme şeklini mutlaka bir hekim kontrolünde en azından tavsiye düzeyinde desteklenmesi de fayda var. Çünkü sıkça yanlışlar yapılıyor. İşte anne sütü alamayan bebeklerin beslenmesinde özellikle problemler olabiliyor. Ee, anne sütü demir açısından içeriği, demir içeriği iyidir.
Oldukça yüksek.
Emilimi de inek sütüne göre çok daha iyidir.
Hı hı. O yüzden anne sütünü gene teşviğini burada söylemiş olduk size.
Anne sütünden vazgeçmemek lazım.
İlerleyen zamanlarda
İlerleyen zamanlarda da dengeli beslenme. Örneğin demirin emilimini engelleyen besin alışkanlıkları var. Demir emilimini kolaylaştıran besinler var. Örneğin C vitamini demirin emilimini kolaylaştırır. Peki o zaman biz ne yapmalıyız?
dem
İşte dengeli beslenme, bir et yerken bunun yanında yeşili de içine katmak, karma bir besinle almak demir emilimini kolaylaştıracaktır. Oradaki salatanın varlığı C vitaminin içeriği açısından bu, bu gibi yani e, hiçbir şeyde aşırıya kaçmamak, hiçbir şeyi eksik bırakmamak ve dengeli bir beslenme yöntemi seçmek lazım.
kolaylaştırsın, etkisini göstersin.
Özellikle büyüme, gelişme ve doğurganlık çağları, e, ardışık doğumlar son derece önemli.
Biraz da hassasiyet göstermemiz gereken zamanlar.
Evet.
Hocam kansızlıkla ilgili arzu eden izleyicilerimiz sizin Türk Hematoloji Derneği'nin web sitesi var. Sanıyorum buradan da doğru bilgilere ulaşabilirler.
Evet. Doğrudur.
Biraz fazla kansızlıkla ilgili internette de bilgiler var. Doğru bilgileri biraz siz uzmanların hatır, hazırladığı sitelerde görebilirler herhalde.
Evet.
Hocam kansızlığı e, tamamladık burada diyelim. Şimdi kan kanserlerine geçeceğim. Ama şöyle de bir şöyle bir giriş yapalım. Kansızsındır, kan kanseri olabilirsin filan gibi garip Kansızlık kan kanseri nedeni midir?
Evet.
Önce burada bizi bir rahatlatarak isterseniz girelim.
Tamam.
Daha sonra kan kanserlerinin nedenlerine gelelim ve türlerine geçelim hocam.
Şimdi her kansızlık kan kanseri demek değil. Yani kan kanserlerinde kansızlık oluyor ama bütün kansızlıklar kan kanseri anlamı taşımıyor.
Evet. Evet.
Bu ikisini birbirinden ayırmak lazım. Tabii bunu en doğru yine e, hekim söyleyecektir hastaya. E, kan kanserleri tek bir hastalık değil kan kanseri. Yani kan kanseri dediğimizde e, iki kelime anlaşılıyor ama bu tek bir hastalık değil.
Değil. Hı hı.
Çok korkutan bir sözcük, ben daha önce de ifade ettim böyle.
Maalesef.
E, ama her bir tipi de aynı değil. Yani bazı tipleri kronik, bazıları akut seyrediyor. Dolayısıyla biz akut ve kronik kan kanserlerinden bahsedebiliriz.
Hocam şöyle sanıyorum üç tür kan kanseri var.
Evet.
Lösemi, miye, lenfoma ve miyelom değil mi hocam?
Evet. Evet.
Yanlışım yok. Şimdi bunlar üzerinden galiba ilerleyeceğiz.
Öyle devam ediyoruz. Evet.
Türleri nelerdir diye.
Şimdi lösemiden söz ediyoruz.
Buyurun.
Yani esasında prototip olarak kan kanseri dediğimizde anlaşılması gereken lösemidir.
Lösemi.
Diğerleri de işte lenf kanseri veya miyelom dediğimiz diğer hastalık. Onlara da söz değinebiliriz vakit ölçüsünde. E, lösemiler işte dediğim gibi akut ya da kronik olabiliyor. E,
Akut ya da kronik hocam, akut kimlerde görülür, kronik kimlerde daha çok görülür?
şöyle demek, şöyle oluyor. Şimdi akut lösemi her yaşta görülebilir. Bazı akut lösemi tipleri çocukluk yaşlarında daha çok görülüyor ve tedaviye çok güzel yanıt veriyorlar. Erişkinde hem akut hem de kronik lösemiler çokça görülüyor. Örneğin akut miyeloid lösemi dediğimiz tip yaş arttıkça artış gösteren bir lösemi. Yine kronik lenfoid lösemi dediğimiz bir hastalık yine o ortalama altmış yetmiş yaş civarında görülüyor en fazla. Yaş arttıkça görülme sıklığı artıyor. Kronik miyeloid lösemi dediğimiz hastalık da her yaşta görülebilirse de o da bir orta yaş hastalığı olarak tanımlanıyor. Yani farklı lösemi tipleri var.
Hocam ama lösemi deyince biz daha çok hep çocuklarla andığımız bir şey maalesef.
Evet.
Yani bilmiyorum hani görülme, bizim tabir ettiğimiz löseminin onunla ilişkisi nedir?
Evet. Ama sadece çocuklarda görülmüyor.
Görülmüyor.
Erişkinlerde de görülüyor. Az önce de söyledim. İşte e, A M L diye kısaltılan akut miyeloblastik lösemi erişkinlerde özellikle daha çok görülüyor. Yaş arttıkça daha fazla karşılaşıyoruz. E, lösemilerin görüldüğü yaş ve seyri de farklı olabiliyor. İşte çocukluk çağında sıkça görülen akut lenfoblastik lösemiler örneğin tedaviye, kemoterapiye çok iyi yanıt veriyorlar. Buna karşılık erişkindekiler daha farklı seyredebiliyorlar. Kronik lösemiler yavaş seyirli hastalıklar. Örneğin kronik lenfositik lösemi dediğimiz hastalıkta her teşhis ettiğimiz zaman hemen tedavi etmeyebiliyoruz. Evresine göre farklı seçimler yapıyoruz. Buna karşılık akut lösemilerde teşhis koyar koymaz tedaviye yönleniyoruz. Dolayısıyla her lösemi aynı davranmıyor.
Aynı davranmıyor.
Lösemi tek bir hastalık değil, birden fazla tipi var.
Ona göre değişebiliyor.
Hocam peki lösemi neden ortaya çıkıyor? Nedir bunun e, bir hikmeti sebebi? Diğer kanserlerde bir takım faktörleri biz söylüyoruz.
Evet.
Hani şuna bağlı, buna bağlı ama lösemi için özellikle diyebileceğiniz etkenler var mı?
Var kuşkusuz, yani saydığımız etkenler var ama e, birey hastada sizin löseminiz şundan oldu demek pek mümkün olmayabiliyor günlük pratikte, en azından çoğunlukla mümkün olmuyor diyelim. E, yani kalıtsal nedenler var, e, çevre faktörleri var e, diye özetlenebilir. Tabii bunu açtığımız zaman işte bir takım kalıtsal hastalıklarda daha çok lösemi görülüyor gibi. Efendim çevresel bir takım faktörler arasında kimyasallar, radyasyon e, son derece önemli bir yer tutuyor. E, yine bazı eskiden daha sıkça kullanılan, e, günlük hayatımıza da sıkça girmiş olan bazı yapıştırıcılar, tarımda kullanılan bir takım ilaçlar, boya sanayinde kullanılan ilaçlar çokça suçlanmıştır. E, bazı hastalıklar yine e, lösemiye zemin hazırlıyor.
Lösemi.
Bağışıklık sisteminin baskılandığı bir takım hastalıklarda lösemiler, kan, diğer habis kan hastalıkları daha kolay görülebiliyor. Yani çevresel faktörler son derece fazla. Tabii radyasyon bunların en başında geliyor, çevresel faktörlerin. E, son derece önemli. Biz bunları e, nereden biliyoruz? E, işte İkinci Dünya Savaşı'nı sonlandırdığı söylenen atom bombalarından sonra o bölgede çok fazla lösemi görülmeye başlandı.
Atom.
Tabii en önemli kanıtlar da oradan oluştu.
En önemli veriniz aslında.
Daha sonra çeşitli nedenlerle radyasyona maruz kalanlarda çok fazla e, löseminin daha çok ortaya çıktığı gösterildi. Birinci neden o ama tek neden de değil. Az önce saymaya çalıştım. Çok fazla nedenden söz edebiliyoruz.
Hocam son yıllarda siz galiba eski istatistikleriniz eski ama son yıllarda arttığını söyleyebilir miyiz lösemilerin, kan kanserlerinin? Öyle bir e, veriniz var mı? Diğer kanserler arttı diyoruz. Şimdi nüfus da tabii yaş alıyoruz. Yani artık e, yetmiş beşli yaşlar e, yaşam oranımız çok arttı.
Tabii. Bravo.
Bunlarla ilişkilendiriyor muyuz bu kanserlerin artmasını da?
Tabii şimdi yani lenfomalar örneğinde, lenf kanserlerinde giderek arttığı gözlemi var. Dünya geneli için söylüyorum. Bu her yaş için de geçerli olduğu söylendiği için burada yaş faktörüne suçlamamız mümkün olmuyor. Ama genel olarak bakarsak habis kan hastalıklarında tabii ki önemli bir kısmı ileri yaşta görülüyor. Yaşamın uzaması, hekime ulaşımda kolaylık, e, teşhis edilmeleri de kolaylaştıran bir faktör olarak söylüyorum bu son söylediğimi.
Teşhis ediliyor.
Tabii daha kolay teşhis edilebiliyor. Bu nedenle e, teşhis edilmiş hastalık daha fazla denilebilir. Hastalık daha fazla oldu demek için istatistiklerin çok güvenli olması gerekiyor. Bir de geçmişle karşılaştırılabilir istatistiklerden söz etmek lazım. Tabii ben yani bu konuda dikkatli konuşmak gerektiğini düşünüyorum. Böyle bir olasılık yoktur anlamı çıkmasın sözlerimden ama e, elimde şöyle bir rakam var, buna dayanarak Türkiye'de şu şu olmuştur demem mümkün değil.
Evet.
O nedenle elbette böyle bir olasılık var. Çevre koşulları nedeniyle yaşam şeklimiz sürekli değişiyor. Ee, çevre kirliliğinden sürekli söz ediyoruz. İşte radyoaktivitemiz artıyor vesaire. Dolayısıyla böyle bir risk elbette var. Ee, ama işte on sene öncesine göre şunu daha çok görüyoruz demem için elimizde sağlam istatistikler olması lazım.
Veri olması lazım. Hocam şimdi lösemi, lenfoma, miyelom dedik. E, bunları e, birbiriyle kıyaslama durumumuz var mı? Kan kanserlerinde üç, üçe ayrılıyor tür olarak. Bunlarla ilgili neler söylersiniz?
Yani habis kan hastalıkları, evet, lösemiler dediğim gibi akut ya da kronik olabiliyor.
Halkı bilgilendirmek için.
Lenf kanserleri ya da lenfomalar temelde iki tipi var. Hodgkin dediğimiz, bir de Hodgkin dışı lenf kanserleri veya lenfomalar. Bunlar daha çok lenf bezlerinde büyümeler, e, halsizlikler, ateş, kilo kaybı, gece terlemesi, karaciğer dalak büyümesi, kansızlık, işte ağrılar, e, organ disfonksiyonları ve işte öksürük, karın ağrısı, ishal, e, sindirim sistemi kanaması, e, vücudun çeşitli yerlerinde tutulumlara bağlı, örneğin merkezi sinir sistemi tutulumuna bağlı beyin disfonksiyonları, sinir sisteminin değişik bölgelerindeki bozukluklar, e, kol, bacak veya belirli bir bölgenin şişliği veya ağrısı gibi çeşitli belirtilerle karşımıza çıkabilir. E, bunlar da tabii ki lösemiyle karıştırılmaması gereken farklı grup hastalıklar.
Evet.
E, genellikle lenf bezi biyopsisi ile teşhis ediliyorlar. Tedavileri de kemoterapi, radyoterapi ve gerekli olgularda e, e, kemik iliği naklini içeriyor.
İyi nakli.
Tıpkı lösemilerde olduğu gibi.
Ona geleceğiz.
Evet.
Miyelom için hocam diyeceğiniz özellikle bir şeyler var mı?
Mi, miyelom da daha çok e, orta ileri yaşta gördüğümüz bir hastalık. E, kemik iliğinden kaynaklanan bir kanser. Kemik iliğinde bizim plazma hücresi dediğimiz bir hücre grubu var. Onların aşırı ve kontrolsüz çoğalmasından oluşuyor. E, belirtilerini belirli organlarda daha çok gösteriyor. Kemiklerde e, belirtiler yapıyor. Ne gibi? İşte kemik ağrıları çok önemli. Geçmeyen inatçı kemik ağrıları.
Kemik ağrısı miyelomda. Geçmeyen inatçı kemik ağrısı.
Evet. Bazen e, kolay kemik kırılmaları ile karşımıza çıkabiliyor. Yine böbreklere zarar verebilen bir hastalık, böbrek bozukluğu yapabiliyor. Kansızlık nedeni oluyor tabii ki. Bunun dışında kanın biyokimyasını bozan bir takım değişiklikler yapıyor. İşte kanda kalsiyum seviyesinin yükselmesi, kanda anormal proteinlerin oluşumu gibi. Tabii bunu daha çok hekimler belirliyor. Bunların da her birinin kendine özgü ayrı belirtileri olabiliyor. Ama en temel belirtisi inatçı, geçmeyen kemik. Her kemik ağrısı miyelom değil, onu hemen belirtelim.
Evet, onu da söyleyelim ama gene de baktırmak lazım bu inatçı ağrısı özellikle diyorsunuz.
Tabii ki inatçı, tabii ki. Yani evet, inatçı ağrılarda.
Hocam genelde geç mi teşhis edilen halkımız e, ya çok anında mı geliyor ya da geç mi geliyor? Siz burada tedavide zorlanırsınız tabii. Geç teşhis de sizin için biraz herhalde tedavinin başarısını etkileyen bir şey.
İstemediğimiz bir şeydir. Organ bozukluklarına yol açabiliyor. Çünkü bazen bu organ bozuklukları işte böbrek örneğinde söylediğim gibi kemik e, kırılmaları ve e, şeyi omurgayı tutabiliyor. E, omuriliği çevreleyen kemikleri tutabiliyor. E, onlarda yaptığı hasar bazen e, tamir edilemeyecek şeylere de yol açabilir. Veya hastayı çok zor, bizi çok zorlayacak şeylere de yol açabilir. Sinirlere has, hasar verebilir. Onun için tabii geç teşhis istemediğimiz bir şeydir. Çünkü erken evrede yakalanması önemlidir miyelomda da, lenfomada olduğu gibi.
Önemli. Hocam şimdi o zaman halkımıza şuradan şu mesajı verebilir miyiz? Kan kanserlerinin erken teşhisi için bir kere halkımız rutin olarak hani altı ayda bir, yılda bir bir kan testi yaptırması lazım.
Tabii bu kontrolleri son derece önemsemek lazım. Yine belirtileri e, küçümsememek, e, komşu veya bir herhangi bir yakın tavsiyesiyle ilaç almaktan vazgeçmek, evde buldukları ilaçları rastgele içmemek, e, kendi kendine tedavi etmeye çalışma huyumuzdan vazgeçmemiz lazım.
Vazgeçmek. Vazgeçmek.
Hekime ulaşmak kolay. Lütfen doğru yerde doğru şeye ulaşmaya çalışmalar.
Artık kolay. <laughs> Kan sayımı da yaptıralım hocam, değil mi?
Tabii ki, elbette.
Artık buna da ulaşım kolay.
Son derece kolay, son derece kolay.
Her yerde yapılıyor. Hem de ucuz, masrafsız e, pek çok şey teşhis, pek çok şey teşhis ediliyor hocam.
Basit bir kan sayımıyla pek çok şey teşhis edilebilir. Her şey olmasa da pek çok şey teşhis edilebilir.
Şimdi e, bu da merak konusu kemik iliği nakli. Şimdi bütün kan kanserlerinde kemik iliği nakli yapılır mı?
Evet.
Kemik iliği nakli nedir? Kimlere yapılır? Verici olmak için e, neler gerekir?
Tamam.
Nasıl bir süreç işlenir? Biraz isterseniz onlara geçelim ve Türkiye'deki durumu öğrenmek isterim sizden.
Hmm.
Şimdi her kan kanseri hastası kemik iliği nakli yapılabilecek bir grupta mıdır? Böyle isterseniz başlayayım. Siz bana detaylarını açıklayın.
Şimdi e, lösemilerin bir kısmında kemik iliği nakli gerekiyor. Bir kısmında gerekmiyor.
Gerekmiyor.
Yine lenfomaların bir kısmında kemik iliği nakli gerekiyor veya hastalığın belli bir döneminde, hastalığın belli bir davranışında kemik iliği nakli gerekebiliyor. Miyelomda kemik iliği nakli gerekebiliyor. E, bu, bunların tipleri de değişik oluyor. İsterseniz şöyle yapayım. Ben biraz kemik iliği naklinden kısaca söz edeyim.
Buyurun. Tamam hocam.
Şimdi kemik iliği nakli diyoruz. Bu geleneksel bir adlandırma. Aslında çoğunlukla artık kemik iliğini nakletmiyoruz. Yani kemik iliğine ihtiyacımız olmayabiliyor. E çünkü kemik iliğinde naklettiğimiz şey kan yapan kök hücreler aslında kemik iliği naklinde. Biz bu kan yapan kök hücreleri sadece kemik iliğinde değil, kanda da, göbek kordonunda da bulunabildiğini öğrendikten sonra artık kandan topladığımız kan yapıcı kök hücreleri veya göbek kordonundan topladığımız kan yapıcı kök hücreleri de nakledebiliyoruz.
Sonra
Yani kemik iliği nakli dediğimiz şey aslında bir kök hücre nakli, kan yapan kök hücrenin nakli.
Kök hücre nakli.
Bu kan yapan kök hücre kemik iliğinden alınmışsa, kemik iliği yoluyla temin edilmişse ona kemik iliği nakli ya da kandan toplanan kan yapıcı kök hücre nakli ya da göbek kordonu nakli gibi isimler alıyor bizim günlük pratiğimizde.
Nakli. İsim.
bin dokuz yüz ellilerin sonunda yapıldı ilk kemik iliği nakli dünyada. Bu ilk nakli yapan hekim Donald Thomas Nobel ödülü aldı bu nedenle, bu çalışmaları nedeniyle. O yıldan beri dünyada son derece büyük bir hızla gelişti. Çok sayıda yapılıyor. Bizim ülkemizde de bin dokuz yüz seksenlerden beri yapılıyor. Çok sayıda kemik iliği nakli merkezi var ülkemizde de.
Kaç tane var hocam?
altmış tane kemik iliği nakli merkezi var Türkiye'de şu anda.
altmış tane. Bunların kaçı büyük şehirlerde? Öyle bir İstanbul, Ankara gibi var mı?
Evet, bunların yaklaşık e, üçte biri İstanbul ve Ankara'da. E, bu da doğal çünkü in, hasta e, popülasyonu orada çok daha fazla, oraya akın da fazla.
Büyük şehirler.
E, bu da doğal. Üçte biri İstanbul ve Ankara'da. Yine bu merkezlerin altmış merkezin on sekizi çocuk hastalara, kırk ikisi de erişkin hastalara nakil yapan merkezler niteliğinde şu anda. Ee, mesela şöyle yatak sayısında çok ciddi bir artış olmuş Türkiye'de.
Evet.
iki bin dört yılında yüz on üç hastayı aynı anda nakil yapabilirken Türkiye'de şimdi beş yüzün üzerinde yatak kapasitesi var bu altmış merkezin toplam. Nakil sayısı dünyada en hızlı artan ülkelerden birisi Türkiye'dir.
Kemik iliği nakli sayısı.
Bütün zorluklarına rağmen, bütün kamuoyunda gündeme gelen her şeye rağmen, onları da yadsımadan söylüyorum.
Hı hı. Evet.
Ee, örneğin iki bin yılında üç yüzün biraz altında, iki yüz doksan civarında ilik nakli yapılırken Türkiye'de bir yılda, iki bin on iki yılında iki bin beş yüz doksan yani iki bin altı yüz civarında nakil yapıldı. Bakın çok büyük bir artış var.
Hocam bu oranın bu oranın artmasını neye bağlıyoruz? E, merkezlerin sayısının artması mı? Verici dediğimiz e, sayının artması mı?
Evet. Tabii.
Bunlardan biraz bahsedelim mi?
Tabii söz edelim. Şimdi bu yani yılda iki bin beş yüz, üç bin, bu yılda üç bini bulacak gibi gözüküyor veya geçecek. Şimdi bu nakil sayısı artış çok önemli. Hakikaten on kattan fazla bir artış var.
Evet.
Ama bu hala yeterli değil. Yani Türkiye'de yani beş bin üzerinde nüfusa göre bakılacak olursa, yani e, batıdaki e, ülkelerde yapılan nakil sayısı böyle nüfus oranına baktığımızda Türkiye'de bu beş bin üzerinde bir yıllık nakil beklentisi var bizim zihnimizde. Tabii buna yaklaşıyoruz. E, hala ideal rakama ulaşmadığımıza göre bir kere artış neden oldu? Merkezler arttı.
Merkez sayısı için.
Bununla ilgili hekim sayısı tabii ki hematologlar daha çok yönelir oldular. Ee, bunların çok önemli payı var. Ama hala ideal durumda olmamamızın da bir takım nedenleri vardır kuşkusuz.
Neden hocam onlar, sorabilir miyim?
Tabii şimdi en, Türkiye'de en fazla nakil, yani iki çeşit nakil var. Bir hastanın kendinden yapılan nakiller, bir de başkasından yapılan nakiller. Şimdi burada en önemli problem başkasından yapılan nakillerle ilgili konuşmamız gereken şeyler var. Burada da nakle ihtiyacı olan bir hastanın nakilleri dikkate aldığımızda yüzde otuz, demek peki yüzde yetmiş ne olacak? Yüzde yetmişin de o zaman akrabası veya kardeşleri dışında e, ihtiyacı var.
Dışında.
Ona da akraba dışı nakil diyoruz. Şimdi demek ki burada önemli bir e, ayrıma gelmiş olduk. Şimdi Batı ülkelerinde başkasından yapılan, yani kendinden değil de başkasından yapılan nakillerin bazı yerlerde yüzde elli, bazı ülkelerde yüzde yetmişi akraba dışından yapılabilir durumda şu anda. Türkiye'de ise bu oran yüzde onlu rakamlar. Yani bütün başkasından yapılan nakillerin yüzde kaçı akraba dışından yapılıyor diye bir soru sorulursa şu anda yani en yakın rakamlar işte iki bin on ikide yüzde on üçtü bu rakam.
Yüzde onu. Yüzde on üçtü. Hı hı.
Bu yıl biraz daha yüksek olacaktı. Giderek artıyor çünkü onu da biliyorum.
Evet.
Yani iki bin sekizde yüzde altıdan iki bin on ikide yüzde on üçe çıkmış, iki katına çıkmış ama bakın hala yüzde on üç.
Evet. Bunun da
Dolayısıyla biz yani akraba vericisi olmayanlara verici bulmakta zorlanan bir ülkeyiz.
ülkeyiz. Bunu arttırmamız gerekiyor.
Şimdi ne yapılıyor şu anda onu da söyleyeyim ben.
Hı hı.
Arttırmamız gerekiyor ama yani prosedür işliyor. Yani birey hasta için e, çok da karanlık tablo çizmemem lazım.
Hı hı.
Olan biteni de doğru ifade etmek için.
Buyurun.
Şimdi e, hastanın kardeşlerinden, ailesinden bir verici olmadığı zaman yakın akraba taraması yapılıyor. Bunlar e, resmi ve onaylanmış prosedürler olarak söylüyorum. E, yakın akraba taraması yapılıyor.
Hocam zorunlu mu bu? Yani akraba sen yani tamamen gönüllü. Taramayı kabul etmek de akraba tarafından gönüllü değil mi?
Evet. Tabii gönüllülük esasına göre.
Yani korkacakları bir şey yok.
Ona hemen söyleyeyim. Yakın akraba olmazsa Türkiye'deki kayıtlarına bakılıyor. O olmazsa dünyada yirmi iki milyon beş yüz bin Ne var ki yurt dışından tarama vakit alıyor, uzun sürüyor.
Evet.
Bir de bazı güçlükleri var. Her vakaya uymayabilir. Genetik farklılıklarımız var vesaire. Ama sistem, böyle bir sistem var. Bunu söylemek lazım.
Böyle bir sistem.
Türkiye'deki verici sayısının artması lazım.
Artması lazım.
Göbek kordonları atılıyor. Göbek kordonlarının ilik naklinde kullanılacak şekilde depolanabilir, saklanabilir bir sistemin oluşturulması lazım.
Çok kıymetli. O zaman bütün sağlık kuruluşlarına o zaman iş düşüyor burada. Yani bütün e, sağlık sistemimize iş düşüyor diyelim.
Sağlık sistemimize bir iş düşüyor diyelim.
<laughs> Onun sağlık sisteminin sağ teşvik etmesi gerekiyor.
Evet.
Hocam peki ben verici olmak istiyorum diyelim. Ne yapmam lazım? Beni, beni ne gibi süreç bekliyor?
Ne gibi aşamalar Evet.
Biraz aydınlatır mısınız bize?
Memnuniyetle. Şimdi verici o, o, olmak, gönüllü olmak demektir. Sağlıklı bireylerden bahsediyoruz.
Gönüllü verici.
Evet, gönüllü verici. Şimdi gönüllü vericiler e, doku bilgi bankalarına uğradıklarında kendilerinden e, bir form doldurmaları istenecek.
Hocam özür dilerim. Doku Bilgi Bankası